Parabolde en sevdiğim kısma geldim. ÖSYM bununla ilgilendi mi şimdiye kadar sorarsanız pek ilgilenmedi. Çünkü bunların grafiğini çizerseniz en kötü ihtimalle seçeneklere koysa seçenekten gidersiniz. Kimin bildiğini ayırt edemez. Ama ara sınıflar için çok güzel sorulması mümkün olasılıklı bir soru. O kadar fazla video çektim ki konuşamıyorum artık. Nasıl çizeceğiz? Eşitsizlik normalde arada eşitlik olsaydı çok rahat çizebilirdiniz değil mi? Aynı mantık, canınızı sıkmayın. Eşitsizlik de bölge tarayacağız anlamına geliyor aslında. Çünkü mesela grafiğin üzerindeki noktalar artık sağlamayacak da grafiğin ya içindeki ya da dışındakileri sağlayacak. Şimdi çok havada kalıyor bu söylediğim, farkındayım ama çizdikten sonra daha rahat olacak. Belli başlı şeylere dikkat etmenizi istiyorum. Dilim damağım kurudu, bir su içeyim mi? Döndüm, evet. Ne istiyorum? Ne alalım? Yeşil mi alalım? Hoşuma gidiyor. Yeşil alalım burada. Birkaç noktaya dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle çizmek zorunda mıyım? Zorundayım. Tamam. Çizerken arada ben hep alışık oldum. Arada eşittir vardı. O zaman önce öyle düşünün. Arada eşittir varmış gibi çizme yöntemlerini uygulamaya başlayın. Hemen bir bakayım. 1. Ne diyorduk? Kollar. Yukarı. O zaman böyle bir şey. Daha kısa olsun. 2. Kökler. Belli. 0. Hani bunları hızlı hızlı geçiyorum. Bildiğinizi varsayıyorum. 3. Y ekseni kestiği yer. O da 0. Nereden biliyorum? X'e 0 attım. Y'de 0'a götürdü. 4. Tepe noktası. Ya boş yapma, 0. Bu belli bir şey yani şu an. Peki. Analitik düzlem alayım. Ben bunu çizerken ne fark edecek? Şöyle bir kırmızı alalım. Soracaksınız. Arada eşittir varmış gibi düşünüp bunları yerleştirdim ya. Şimdi bu eşittir'i unutun. Dahillik var mı yok mu diye sorun. Eğer dahillik yoksa çizgi çizgi yani nokta nokta yapacağım. Dahillik varsa düz bir çizgi şeklinde devam edeceğim. Bunda dahillik yok. Bunu ben ekledim bakın. Dahillik yok. O zaman nokta nokta çizeceğim. Hemen çizeyim. Tık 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 tık. Neden? Yani diyor ki üzerindeki noktalar sağlamasın. Yani sıfır attığında sıfıra götürmesin. Denemesi bedava. Sıfır atın. Sıfır büyüktür sıfır çıkar. Yanlış. O yüzden bunu dahil alma diyor aslında. Peki tarayacağım alanı nasıl bulacağım? Hemen kendisi buraya tekrar alayım. Ben genelde sorularda 0'a 0 noktasını kullanıyorum. Ama bazen 0'a 0 noktası yani orijin grafiğin üzerinde olabiliyor ki bakın bu soruda grafiğin üzerinde. Yani bunu kullanamam. Ama başka sorularda işinize yarar üzerinde değilse. Ne yapacağım? Şuraya bir bakın. Nasıl göstereyim? Bunu silgiyle göstereyim. Bu nokta nokta arkadaşım analitik düzlemi. Bir şöyle bir de şöyle iki parçaya ayırıyor değil mi? Bir şöyle dışarısı bir de şöyle içerisini ayırıyor. Bu dışarısını içerisini aradaki büyüktür küçüktürle sakın bağdaştırmayın. Onları yapanları da gördüm. Hiçbir ilgisi yok. Tamamıyla noktalarla ilgili. Ya içinde ya da dışında bir tane nokta seçin. Sağlayacak mı sağlamayacak mı? Neyi seçelim? Bak en kolay benim gözüme burası geldi. Ne olduğunun önemi yok. Tamamıyla size kolay geleni alın. Uyduruyorum, ne olabilir? 0'a 1 olsun.
Sonuçta üzerinde değil. Ne diyor? X'e 0 yaz. Y'de 1 yaz. Yazayım. Y'de 1 yazdım. X'e 0 yazdım. 1 sıfırdan büyük mü? Evet. Demek ki bu noktayı içine alacak bir yer taramam lazım. Bu nokta içerideydi. O zaman içeriği taramam lazım. Bu kadar basit aslında. Havada kalmış gibi hissediyorum şu an. Bir devam edelim bakalım havada kalmasın. Ne diyorum? Arada eşitsizlik var. Çizmek zorundayım. Hiç önemli değil. Çizelim. 1. Kollar yukarı doğru x karenin katsayısına baktım. 2. Kökler. Hemen bakayım. Şimdi bunu ayırabiliyor muyum diye bakıyorum. Bunun kökü var mı diye bakıyorum. Bende de yemedi. Büyük ihtimalle bunun kökü yoktur diye düşünüyorum. B kare diskriminanta soralım. B kare eksi 4AC. B'si 0. A'sı 1 eksi 4AC eksi 4 oldu. Aynen eksi 4. Diskriminantı sıfırdan küçük, kök yok. Güzel. Kök yok. Hiç problem değil. 3. Y ekseni kestiği yer. X'e 0 atayım. Y'de nereye gitti? 1'e. Çok düzgün bir şekilde çizmek zorundasınız. Hani her şeyi ben ya kafadan bir şey çizeyim, bunları eksik yapayım. Öyle bir şey sakın yapmayın. Çünkü burada sayı atacağım ya içerisinde. Attığım sayı bunların üzerinde olma ihtimali oluyor. O yüzden düzgün bir şekilde çizin. En son ne kaldı? Tepe noktası. Tepe noktası ne olur? Eksi b bölü 2a'dan 0. 0 attığımda nereye götürdüğünü zaten yukarıda biliyordum. Şimdi çizebilirim. Şöyle bir alalım kocaman. Ama soruyorum çizerken dahillik var mı? Var. O zaman ben bunu çizgiyle çizeceğim. Tersten geliyorum 0'a 1. Şurası. Başka da var mı? Yok. O zaman dahil olduğu için direkt olarak çizgilerle çizdim. Şimdi yine bakıyorum. Şöyle bir yine silgiyle göstereyim. Bir şöyle analitik düzlemi içeriye ayırdı. Bir de şöyle dışarıya ayırdı. O zaman ben dışarıda ya da içeride olan bir nokta seçmeliyim. Bakın burada 0'a 0 işimi gördü. Neden? Dışarıda. Az önce değildi. Değilse zaten bir nokta seçin. Ne diyorum? X'e 0 at, Y'ye 0 at. Atayım. Y'ye 0 attım. Küçük eşittir. X'e 0 attım. 1. Doğru mu? Evet. 0 küçük, 1'den küçük ya da eşit olabilir. Doğru. O zaman bu noktanın olduğu bir yeri taramam lazım. Bu nokta nerede? Dışarıda. O zaman dışarı tarayacaksınız. Aradaki küçüktür, büyüktüre sakın girmeyin. Dışarıdan nokta attım. Aa, hemen o zaman o attığım noktayı tarayayım. Böyle şeyler de yapmayın. Bunlar kavram yanılgısıdır. Denemek zorundasınız. İlerleyelim. Bunları bir de birleştirmiş olmam gerekiyor. Ha, bir de doğrular var. Aynen doğrularla birleştirelim. Yapacak bir şey yok. Yine çizmek zorunda mısınız? Evet. Fakat doğruyu çizmek parabol çizmekten daha kolay. Hemen bakıyorum, hatırlıyorum kendi kendime fonksiyonlardan. Nasıl yapıyordum? Doğru dediğim şey her türlü eksenleri bir yerde kesmek zorundaydı. O zaman eksenleri kestiği yerleri bulsam yeterliydi. Kendi kendime hani hatırlamaya çalışıyorum. Siz de bu şekilde gidin. Eksenleri kestiği yerler nasıldı? Hadi hatırlamadım diyelim. Mesela y ekseninde nereye kessin? Uyduruyorum. 0'a 1'i kessin. X ekseninde 2'ye 0'ı kessin. Y ekseninde x'in işi yok. O zaman x 0 olacak. Tamam. X'e 0 ver, y'yi bulabilirsin. Hatırladım.
Aynı şekilde y'de de x'in işi yok. Yok. X'te de y'nin işi yok. O zaman y'ye 0 ver, x'e çok kolay oldu. Arada ama nasıl olmalı? Eşitlik varmış gibi düşünüyorum hep. Çünkü çizerken eşitlik varmış gibi düşünüyorum. Sonra tararken onları eşitsizliğe geri getiriyorum. Sırtım ağrıdı. Şöyle bir yerleşeyim izninizle. X'e 0 atalım. Arada eşitlik varmış gibi. Yazalım. X'e 0 atarsam y ne çıktı? 2. Güzel. Y'ye 0 atarsam 0 eşittir x artı 2'den yolla karşıya x eksi 2 çıktı. Çizerim. Kırmızıyla mı çizelim? Aynen. Bir analitik düzlem getirelim buraya. Çizerken de soruyorum. Eşitlik var mı yok mu? Yok. O zaman ben bunu nasıl çiziyorum? Nokta nokta çiziyorum. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi yapalım. Benim noktam ne? 0'a 2. Bu arada noktaları da şöyle yazarsanız önce x değeri sonra y değeri unutmazsınız. Önce x değeri eksi 2 sonra y değeri 0. 0'a 2 nerededir? Şurada. 2'yi işaretledim. Bu arada bu da boşluklu olacak. Sadece işaret bu nokta değil bakın. Eksi 2'ye 0. O da buradadır. Şimdi bunları nokta nokta birleştirmem lazım. Var. Aha varmış. Güzel. Şuradan neden dahil değildi? Tık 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 yaptım. Ne oldu? Buradan daha rahat görüyorsunuz. Analitik düzlemi şöyle, yine içi dışı olmadı artık. Sağ ve sol diye de görebilirsiniz ama çapraz bu. Bir şöyle, bir de şöyle iki kısma ayırdı. O zaman bu iki kısımdan birine bakmam lazım. Yine ne var burada? Bakın ilk orijini deniyorum. Olmuyorsa başka nokta. %90 zaten orijin sağlayacak. İlk soru hariç mesela. Onun gibi gelirse sağlamayabilir. 0'a 0 sağlayacak mı? Bir atalım şuraya alayım. Y küçüktür x artı 2. Ne diyor? Şöyle bir yazayım. Y'ye 0 ver, x'e 0 ver. Ne oldu? 0 küçüktür 2. Doğru mu? Doğru. O zaman bu noktanın olduğu bir yere ihtiyacım var. Demek ki bu bölgeyi tarıyorum. Hiç de sağlamayanı vermemişim galiba. İnşallah vardır. Hemen bir yana kaydıralım. Yanında ne varmış? Yine bakıyorum. Yine bir doğru. Bu arada doğru olduğunu nasıl anlıyorsunuz? AX artı B şeklinde yazıyor. Yani birinci dereceden mi? Bakıyorum üstünde gizli bir bir var. Evet, birinci dereceden. Bu bir doğru denklemi. Bunlar fonksiyondan oturmuş olması gerekiyor. Çok da oturmamışsa bakın burada tekrar anlatıyorum zaten. Dert etmeyin. Her konuda ben bunları tekrar ediyorum birbiriyle ilişkilerini. Arada eşitlik varmış gibi düşünüyorum. Ne yapıyordum? X'e 0 yazıyordum. Y'yi buluyordum. Y'ye 0 yazıyordum. X'i buluyordum. X'e 0 yazarsam y'si eksi 3. Y'ye 0 yazarsam x eksi 3'ten attım karşıya. Ne çıktı? Y, x'i 3 çıktı. Noktaları da yanına yazalım ki unutmayalım. Şöyle virgül. X'ine 0, y'si eksi 3. X'ine 3, y'si 0. Şimdi çizelim. Getirelim şöyle. Noktaları yerleştirelim. 0'a eksi 3 şuradadır.
Böyle yazmayayım ya. Direkt eksi 3 yazayım. Çünkü grafiklerde öyle verirler. Bu arada buradaki eksi 3'ün ne olduğunu bilmekte zorluk çekiyorsanız, hani yerine atarken problem oluyorsa hemen yana virgül atıp 0 yazın. X ekseninde olanları da aynı şekilde. Görmüyorsanız dert değil. Yerine yazın zaten. Adam vermek zorunda da değil. 3'e 0. Burası da 3. Şimdi ben bunu çizeceğim de soruyorum. Arada eşitlik var mı yok mu? Var. O zaman ben bunu düz bir çizgi şeklinde çizeceğim. Getirdim buraya, attım. Yine bu arkadaş ne yaptı analitik düzlemi? Bir şurası, bir de şurası olmak üzere iki parçaya ayırdı. Nasıl karar veriyorum? İkisinden bir nokta seçeceğim. Bakın yine orijin oldu. Orijine atabiliyorum. Bakın sağlıyor demiyorum. Sıfıra sıfıra atıp deneyebiliyorum. Deneme, yani attığım için sağlıyor diye bir şey yok. Atalım, y'ye 0 verelim. Küçük eşittir. X'e 0 verelim. Hah, güzel, buraya vermişim. 0 eksi 3'ten küçük mü? Değil. O zaman bu noktanın olduğu yeri arayamam. Tarayamam yani. O zaman diğer tarafı taramak zorundayım. Bakın yine noktaya attınız diye taramak zorunda değilsiniz. Burada çok net belli oluyor işte. Sağlıyorsa tarayacaksınız. Sağlamıyorsa taramayacaksınız. Peki bunları birleştirmemiz yok mu? Var. Bir doğru ve bir parabol. Şimdi bunları birleştirirken özellikle çizim şeylerini yan tarafa yazın. Sonra çizin, size tavsiyem. Ama birinci ve ikinci olarak ayırarak çizin. Çünkü ikisini aynı anda çizip tararsanız büyük ihtimalle görmeyeceksiniz ki ben de görmüyorum. Çünkü aynı analitik düzlemde bizler birden fazla çizim sıkıntı yaratıyor. Uf, ses için özür dilerim. Düşündüğünüz şey değil, bilgisayarı çektim. Evet, şimdi ayrı ayrı çizelim şunları. Önce parabolü çizelim. Hangisi çizdiğinizin önemi yok. Parabolü çizelim, aradan çıksın. Arada eşitlik varmış gibi düşünüyorum. Ne diyorum? Önce bakıyorum. Kollar yukarı, güzel. Ya ben bu arada bunun direkt olarak çizimini biliyorum artık, ezbere kaçmaya başladı. X kareler falan çok kolay ama hani bakalım. Köklere bakıyorum. 0'a 0. Tepe y ekseni kestiği yer yine 0'a 0. Hiç sıkıntı değil. Tepe noktası yine 0'a 0. Tamam, ben bunu çizerim. Çizelim fakat bunları düzgün görmeniz için farklı renklerde düzgünce çizmem gerekecek. Şöyle de kocaman çizelim ki daha rahat görebilin. Elle çizeceğiz galiba. Evet. Bunu kırmızıyla yazdım. Kırmızıya devam edelim. Noktaları belirttim. 0'a 0. Buradan başka bir işlevi yok zaten bunun. Direkt tepeden getireceğim. Peki arada eşitlik var mı? Yok. O zaman nasıl getiriyorum? Nokta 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 nokta. Çok düzgün çizmeye çalışıyorum çünkü yani yine geniş olmadı gibi. Çok zor oluyor çünkü. Şimdi şöyle bir şey var. Bir de hemen gidip doğruyu da çizdikten sonra mı tarayacaksınız yoksa taradıktan sonra mı doğruya gideceksiniz? Ben önce tarayıp sonra doğruya gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü ben görmüyorum. Siz nasıl görüyorsanız öyle devam edin. Nasıl tarayacağım? Şimdi bakıyorum ayırdığı bölgeleri bir tane nokta seçmem lazım. Ben orijin seçmeye çalışıyordum ama burada orijin olmuyor. Çünkü denklemin üzerinde. O zaman içeride bir şey seçeyim. Ne seçeyim yine buradan? Klasiktir 0'a 1.
Atalım bakalım. X yerine 0 yazalım. Büyüktür var arada. Aradaki işarete asla dokunmuyorum bakın. Y'ye ne yazıyorum? 1. Doğru mu? Doğru. O zaman bu noktayı içine alana almak zorundayım. Yalnız noktayı sileceğim çünkü olabildiğince düzenli bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. İçini tarıyorum. O noktanın olduğu yer. Çok düzenli taramaya çalışıyorum. Umarım görebiliriz. İkincide nereye çizelim? Maviyle. Alalım. Arada eşitlik varmış gibi düşünüyorum. Ne yapıyordum? Bakın bu bir birinci dereceden denklem, yani doğru. X'e 0 verdim. Y'si ne çıktı? 3. Y'ye 0 verdim. X'ine çıktı? Eksi 3. Hemen bir ayarlayayım. Noktalarım ne? 0'a 3. Bakın burada bir yerde galiba 0'a 3. İnşallah onu çizebilirim gibi. Biraz aşağı kaydırayım mı? Sanki tam çizemeyeceğim gibi hissediyorum da orayı. Daha rahat görün diye. Şurada olsun mu? Daha rahat görelim. Az önce burada 1 vardı ama dert etmeyin. Daha rahat görünsün. Sonra ne var? Eksi 3'e 0. O da şurada mı olsa daha iyi görürüz. Evet. Şimdi soruyorum. Arada eşitlik var mı yok mu? Var. O zaman düz bir çizgi şeklinde. Hadi bismillah. Aynen. Tamam. Sanırım şurası göründü. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu sormanız lazım. Analitik düzlemi nasıl ayırıyor? Parabolü görmeyin. Çünkü ayrı ayrı çiziyorum. Tek bir düzleme yerleştiriyorum. Bir şöyle ayırıyor. Bir de şöyle ayırıyor. O zaman burada sağlayan bir ifadeye ihtiyacım var. Yani sağlayan değil de deneyebileceğim. Bakın burada 0'a 0. Parabolde sağlamıyor. Yani yerine atamıyordum. İzin vermiyordu. Ama doğruda atabiliyorum. Çünkü iki tane ayırdı parçalarda. Kendisinin üzerinde değil. Atalım. Y küçük eşittir x artı 3. 0'a 0 bir yazalım. 0 küçük eşittir 3. Doğru mu? Doğru. O zaman bu noktanın olduğu yeri taramam gerekiyor. Bakın komple şöyle hiç parabol orada yokmuş gibi o noktayı tarıyorum. En son ne yapıyorum biliyor musunuz? Ortak olarak taradığım kısımları alıyorum. Onu da yeşille alalım. İkisinde yani hem kırmızı hem mavinin olduğu kısımlar. Onu da böyle koyu koyu yapayım. Artık yani şey olmaya başladı. Ben bu tarama işini başka bir şeyle çizemez miyim acaba? Bir merak ettim. Aa, çiziliyormuş ya. Ha, bakın ortak çizdiğim yer. Şurası. Bunu da çizemiyormuşum. Boş verin, beceriksizmişim ben. Onu öğrenmiş olduk en azından. Ortak olarak taradım oralı. Ne olur? Seçenek falan görürseniz testlerde şunlar gider. Çünkü ortak tarıyorum ya. Şu taraflar falan hiçbiri yok. Sabaha kadar sileriz artık. Sabaha kadar buradayız. Şöyle bir silelim. Şunu da silelim. Git git, silmek istiyorum artık. Git. Git buradan. Şurada da ortak olmayan kırmızılar gider. En son seçeneklerde böyle bir ifade görürsünüz. Yani şurada maviler de olmaz işte ben taradım diye. Daha da bir şey görmezsiniz yani. Sınavda çizerseniz onları tekrar silmenize gerek yok. Hocanız kabul eder. Tam bu noktada artık parabolü bitirelim. Şükür ki bitti. Hadi hayrını gör.